Biliyorum. Kırgınsın bana. Ama beni tekrar sevdiğini hatırlayana dek gitmeyeceğim buradan.
Gonca?
Ne oluyor? Hanımefendi kim?
Kusura bakmayın, rahatsız ediyorum.
Yok ne demek ben... Tanıştırayım Ece, Gonca.
Memnun oldum.
Ben de.
Toprak Bey'e göstermek istediğim bir şey var. Sonra hemen gidiyorum. Merak etmeyin.
Gonca ne oluyor? Neden bu kadar gerginsin?
Senin amacın ne?
Affedersin anlayamadım.
Anlamadım. Dur ben anlatayım. Hı?
Ama bu...
Evet bu. Senin amacın bu. Hı? Yakınlığın, yardımların hepsi bunun için değil mi? Rahmetli annemin evi için değil mi?
Nereden buldun sen bunu?
Arda getirdi.
Arda getirdi, biraz fazla masum bir açıklama olmadı mı? Ben bunu ona verdiğimi hatırlamıyorum.
Evet, bazen onaylamadığım şeyler yapabiliyor. Tamam, onun adına bir özür borcum olabilir ama bu yine de neyi değiştirecek?
Gonca ne düşünüyorsun bilmiyorum ama inan öyle değil. Bir oturup konuşalım mı?
Burada kalsan kış bahara dönecek sanki demiştin. O evle ilgili yarım kalan bir hikaye var, tamamlanacak demiştin. Hı?
Toprak, sizin bu eski evle derdiniz ne?
Bir dakika Ece. Söylediğim her şey de samimiydi.
Her şeyde samimiydin. <laughs> Anladığım kadarıyla sen bütün planları kendin için ve annemin mirası üzerinden yapmışsın. Hı? Gerçekten çok yazık ya. Oysa ben annemin mirasına saygı duyduğunu düşünmüştüm.
Toprak.
Bir şey demeyecek misin? Hı? Karşılıksız iyilik diye bir şey var sanmıştım. Yanılmışım. Meğer herkes başka bir hesap peşindeymiş.
Senin bu kızla aranda ne var?
Hiçbir şey.
Peki nasıl böyle duygu dolu sözler kullanabildin ona? Ne zamandır tanıyorsun bu kızı Toprak?
Ben geliyorum şimdi.
Nereye?
Gonca. Ne oldu içeride? İyi misin?
Bir an önce gidelim buradan hadi.
Kötü bir şey mi söyledi sana?
Hayır ama...
Bak seni kimse böyle üzemez.
Dur, dur, dur. Nereye gidiyorsun Arda? Lütfen hatırım için yapma. Sen de hatalısın. Hı? Adamın ofisine girip özel eşyalarını almışsın.
Gonca onları almasam sen gerçeği görmeyecektin.
Keşke görmeseydim. Hadi gidelim, boş ver.
Gonca! Bekle. Beni dinlemeden öylece gidemezsin. Açıklayabilirim.
Gonca, bu adamın seni daha fazla üzmesini istemiyorum. Gidelim buradan lütfen.
Lütfen gel konuşalım. Anlatayım.
Gonca.
Gidelim Arda.
Tamam mı? Bitti mi buradaki işimiz?
Bitti. Seni bırakmayacağım Gonca. Gitmene izin vermeyeceğim.
Gidiyoruz ama sanki bir sürü şey kalıyor geride. Cevap olmayan bir sürü soru var hala kafamda.
Ya İstanbul'a gidelim de her şey halledilir. Yoluna girer yani.
Oysa burada başka bir hayatımız olabilirdi.
Ya kızım, Annem bile burada yaşamak istememiş yani. Daha ne olsun.
Ama
Ama ne? Ölmek için buraya gelmiş. Onu mu diyeceksin? Herkes söyledi işte sana. Yani sen üzülme diye son aylarını burada geçirmek istemiş. Hepsi bu.
Ama bana bir emanet bıraktı. Ve ben bugün o emanete sahip çıkamadan arkamı dönüp gidiyorum.
Kızım, keşke olanağımız olsaydı ama yok işte. Yapamadık, olmadı.
Arda neyin var senin? Gonca'ya da sana da burada bir haller olmuş.
Sorma. Bir türlü İstanbul'a dönemiyoruz. Bir dönsek her şey eskisi gibi olacak da.
Ne yapalım abi?
Kesin önlerini. Ne oluyor lan?
Adam deli galiba abi. Bu toprağın arabası değil mi?
Toprak mı? Şu meşhur toprak.
Ne yapıyor bu şu an?
Konuşmamız lazım.
Konuşacak bir şey yok.
Bana bak, bu çocukla sen neyi konuşacaksın?
Gonca lütfen bak beni dinle.
Ne yapıyorsun?
Ya konuşacak bir şey yok diyorum.
Bir kez dinle, sonra nereye istersen git.
Hayır git. Dikkat et. Dikkat et. Toprak.
Beni dinlemelisin.
Toprak dikkat et. Toprak dikkat.
Beni dinlersen çekilirim.
Dur sana Toprak ya ne yapıyor baba Allah aşkına bir... Dur. Allah'ım şükürler olsun. Allah'ım şükürler olsun. Baba kenara çek. Baba kenara çek.
Tamam tamam. Eşkıya mısın oğlum sen? Ha? Öldürecektin hepimizi. Niye yolumuzu kesiyorsun sen? Bana bak. Ha?
Biliyorum ama Gonca ile konuşmam lazım.
Sen benim kızımla ne konuşacaksın?
Baba, baba, baba tamam tamam bu benim meselem lütfen. Kimsenin karışmasını istemiyorum. Ya sen ne yaptığını sanıyorsun ya?
Ben seninle konuşmak için...
Ya sana bir şey olsaydı?
Üzülür müydün?
Hayır amca. İzin verin şu çocuğun haddini bildireyim.
Dur, dur, şimdi değil, şimdi.
Gonca özür dilerim. Seni böyle bir duruma düşürmek istemezdim. Ama başka bir çarem kalmadı.
Ne istiyorsun benden? Benden ne istiyorsun ya? Ben buraya ait değilim.
Hayır Gonca, sen buraya aitsin.
Buraya ait değilim.
Senin çöplerin burada. Senin yerin.
Ne? Ne? Toprak ne? Benim yerim ne?
Annenin evi. Onu da bırakıp gidecek misin?
Ya sen neden böyle yapıyorsun ya? Neden böyle konuşup konuşup hislerimle oynuyorsun? Ben gidince o evle ilgili ne planın varsa gidersin Fatma Ana'ya. Ne istersen de onu yaparsın, tamam mı? Al, al, al işte sana o ne bileyim mimarlık mesleğin içinde var ya. İyi bir başlangıç olur sana.
Benimle gelirsen mümkün olduğunu göreceksin. Senden sadece yarım saat istiyorum. Gitmeden önce görmen gereken çok önemli bir şey var. Benimle gel gör. Eğer ikna olmazsan ondan sonra ağzımı açıp tek bir kelime daha etmeyeceğim. Ne istiyorsan yap. Burayı, annenin evini, her şeyi unut gitsin o zaman.
Neymiş o görmem gereken şey? Ha? Ya neden söylemiyorsun?
Söyleyemem. Kelimeler yetmiyor ki. Konuştukça her şey birbirine giriyor. Benimle gel gör. Başka bir şey istemiyorum senden.
Umarım. Umarım. Hani o göstereceğin her neyse beni böyle yolumu kesip sevdiklerimin önünde bu hale düşürdün ya. Buna değer. Baba, merak etme. Bu benim meselem. Ya arkadaşlar isterseniz siz devam edin. Ha, ama beklerim derseniz de zaten çok uzun sürmez.
Kızım.
Geleceğim. Geleceğim baba.
Tahir Bey, böyle olduğu için çok özür dilerim.
Annemin elbisesi. Fotoğraflardan hatırlıyorum. <laughs> Teşekkür ederim.
Birlikte bu evin kışını bahara, matemini bayrama çevirebiliriz. Ben yardıma hazırım. Yani aslında evin başka eşyaları da varmış depoda. Ama onları getirmeye <laughs> vaktim olmadı. Elektrik su için başvuruldu. Birkaç güne hallolacak. O eşyalar da buraya getirildiğinde artık burada yaşayabilirsin.
Başka eşyalar da mı varmış?
Hı hı. Yani Fatma Ana söyledi, yıllar önce bir depoya kaldırılmış.
O da biliyordu demek.
Hı, evet, zaten onun izni olmadan yapamazdım.
Ben veda etmek için yanına gittiğimde bir şey söylemedi bana.
Ben öyle rica ettim. Sana sürpriz yapmak istedim.
Neden peki? Niye bütün bu çaba?
Kalmanı o kadar çok istemiştim ki. Dün beni dinleseydin anlatacaktım. Ama dinlemedin.
Hmm.
Peki o çizimler?
Ya ben senelerdir bu evin önünden sürekli geçerim. Yani mimarlık okurken bile hep aklımdaydı. O yüzden sürekli çizdim durdum. <laughs> Buraya yeniden hayat vermek istedim nedense. Yani bu evde beni çeken bir şey vardı hep. Sen gelene kadar onun ne olduğunu bilmiyordum. Ama artık biliyorum. Ha. Kalıyorsun değil mi?
Şu bahsettiğin depo... Önce oraya gidelim mi?
Ha? Sırrı abi. Sağ olasın abi.
Gönül pas tutar. Açılmaz sanır. Kapılar kilit oldu sanır herkes. Ama aşkla açılır her kapı. Çalmasını bilirsin. İşte o vakit gönül kapısı ardına kadar açılır. Kapı önünde feryat figan işe yaramaz. Hakikat güzel sözden yana taraf tutar.
Peki açılmıyorsa?
Açılmıyorsa salla gitsin.
Bakalım mı?
Bakalım.
Bebek kıyafetleri. Bunların ne işi var burada?
Sana ait olamazlar mı?
Yok hayır canım. Annem İstanbul'a gittikten sonra babamla tanıştı. Ben orada doğdum.
Bir de beşik var burada.
Bebek kıyafetleri. Anlamıyorum. Beşik.
<laughs> Nasıl hissediyorsun?
İyiyim. Her şey için çok teşekkür ederim.
Kararın ne peki? Kalıyor musun? Gidiyor musun?
Kalıyorum demeyi o kadar çok isterdim ki.
Peki. Sen bilirsin. O zaman iyi yolculuklar.
Teşekkürler.
Efendim rahatsız ediyorum. Bir misafiriniz var.
Allah Allah, kimmiş bu saatte münasebetsiz haber vermeden gelen?
Canım kim olursa olsun Atabey'in kapısına gelen misafirler geri çevrilmez. Buyur edin kızım.
Emredersiniz.
Buyurun efendim. Teşekkürler.
Gonca, hoş geldin.
Hoş bulduk Toprak. Umarım rahatsız etmiyorum. Canan Hanım davet etmişti de bu akşam. Öyle değil mi Canan Hanım?
Aa, evet, evet ben davet etmiştim.
Ben de sizin davetinize karşılık vermeden İstanbul'a dönmek istemedim.
İyi yapmışsın kızım. Biz senin gittiğini düşünmüştük de onun için biraz şaşırdım, kusura bakma. Cansucuğum, misafirimize bir sandalye, bir servis ayarlayalım.
Yok yok, oturmayacağım. Hazır ziyaret etmişken size, yani hepinize annemle ilgili sormam gereken sorular var.
Tabii yardımcı olabilsek ne ala da. Önce bir soluklansan, bir şeyler yaşan kızım.
Yok sağ olun, aç değilim. Söyler misiniz? Annemin burada başına neler geldi? Ve annemden bana kalan evi neden satın almak istiyorsunuz?